Ece Beyza Betül Tüten. Neydi başka adın, ne vardı senin? Tam ben de bilmiyorum da sen kendin biliyor musun bilmiyorum da. Hani hiçbir şeyle alakan yoktu. iki bin yılında Masat evini basmıştı falan filan. Tezgahların, filmlerin özellikle ticari dolandırıcılığın altından o zaman siz çıkıyorsunuz küçük hanım. Kullandığınız Gold Princess bilmem ne zarturt, banka kartları, hesap kartları, zartlar zurtlar. Serhat Express reklam şirketi vardı bir ara, Serhat E Z P diye. Ne oldu? Oradan başlayalım en son. Ne açtım ben mail adresi? Serhat Özcan sıfır iki sıfır üç seksen üç. Ona kadar kaybolan ne varsa götünüze girdi. Ağzınızdan çıkacak yakında amına koyayım. Piç. Benim hangi Amerika'daki sülalemin bilmem neyinden kime miras kalmış amına koyayım? Ben bilmiyorum da herkes biliyor. Ya da benim nereden kafam kaçık? Sen beni nereden tanıyorsun? Ne kadar tanıyorsun? Kaç gündür tanıyorsun? Kaç kere oturdun benimle? Ne sohbetim muhabbetim var? Merhaba merhaba. Hesapta yardımcı oluyor. Yarrağı mı yardımcı oluyorsun amına koyayım? Dönen tezgahın farkında değil miyim kızım ben? Ne yarrak yediğinizi bilmiyor mu? Zencisini seviyorsunuz eyvallah. Battal boy da. Siktirin gidin amına koduklarım.